Arkadaşlar şimdi Poyraz ve Ensar koşuyor lider diyecektim. Ensar koşuyor, Poyraz bisiklet sürüyor. Ensar bitirecek, yarışı bitirdi. Poyraz kendinden büyük bisikletle yarış yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani bu bir delilik. Ensar 3. turuna gidiyor. Poyraz daha birinci turun, ikinci turunu geçecek. İkinci turuna geçti. Ensar 4. turuna geçecek mi bilmiyorum ama geçecek bence. Ensar koşuyor. Ben de onu
Normal vs normal.
Şimdi arkadaşlar normal koşu yapacaklar. Normal dediğim koşu vs koşu yani. Bisiklet de değil bu sefer.
Sinirlerim bir.
3, 2, 1, başla. Arkadaşlar burada seksek yapacaktık. Poyraz bilmediği için çok kötü yaptı. Buraya sayılar yazdı. Burada ne yazıyor? Bunu bilmiyorum. Burada 35 yazıyor. Geliyorlar. Poyraz kazandı. 30 yazıyor. 25 yazıyor.
Ben kazandım.
15 yazıyor. 5 yazıyor. 15 yazıyor. 10 yazıyor.
Bu arada
Burada da 5 yazıyor. Şimdi arkadaşlar biz burada kontrol noktası yazacaktık. Ben yazamadım burada. Çok kötü yazdım. Anlarsınız zaten. Buraya bisikletler çekiyoruz. Ondan sonra burada kontrol ediyoruz. Ehliyet ruhsat gibi.
Abi bize dönerken.
Çok saçma ama eğlenceli oluyor. Fare gitmiş midir?
Abi bizi dönerken çek, dönerken.
Bence de. Hı? He, şimdi mikser modlarını açıyorlar. Burada mikser 1, mikser 2. Dönün birazcık hızlı ya. Takipçilerimiz için.
Ben takipçilerimiz için vuruyorum.
Üst üste düşüyorlar. Sakat oluyor. Neymar, Messi,
Ya Ronaldo.
Ronaldo'ymuş.
Ben Ronaldo'yum.
Sus. Arkadaşlar edit yapıyorum normalde ama bugün normal şey çekisim geldi.
Ben de Ronaldo.
Yarış, şey, dövüş. Onlar çekisim geldi ama al sana.
Aa!
Kaç anana. Beni öldürecekler. Burada.
Aa!
Dönüyorlar.
Arkadaşlar şimdi size Fındıkkent C bloğu tanıtacağız.
Abi Samsun teki burada.
Futbol sahamız. İçine girip göstereyim. Biz bazı şeyler yaptık. Şu beyaz yerleri boyadık fark edersiniz. Burada boyadık. Burayı da biz boyadık. Çok kötü oldu biliyorum. Tebeşirle. Burayı. Ondan sonra burayı. Biz burada futbol maçı yapıyoruz. Basketbol değil. Basketbol çok oynayamadığımızdan dolayı yapmıyoruz. Buraları boyayacaktık, boyamadık. Burada potular var. Orada da var. Bizim bir tane daha ekipman diyeceğim. Bizim bir tane daha arkadaşımız vardı. O bugünlük çıkmadı. O birazcık kırılgan. Ahmet Efe görürse bu videoyu tanır. İsmail Efe kendisi. Ondan sonra burada mandalina ağacı var. Küçük küçük mandalinalar var. Dur bakın göstereceğim. Mandalina. Hocam birazcık daha büyük mandalina. Şu mandalina. Şu bak iki tane var. Bir, iki. Burada çiçek ağacı var. Çiçek ağacı yani ne bileyim ben. Ağaç değilim ya. Burada Cebloğun bahçesi gibi bir yer var. Biz buraya eskiden ev yapmıştık. Hatta bir dala ip taktığımız için kesilmişti birazcık. Onu da göstereyim. Burada. Şurası. Görüyor mu bilmiyorum ama bayağı bir kestik. Kesti ip. Dalı. Birazcık daha çok belli oluyor. Tamam şimdi gidelim. Biz burada normalde futbol oynuyoruz. Bazen buraya bazen burada kayıp düştüğümüz oluyor. Şuraya bir tane bir hayvan gelmiş herhalde. Bilmiyorum, burayı biz yapamayız. Ama şurayı biz yaptık. Bir dakika, neredeydi orası? Ben yapmadım daha doğrusu. Ensar yaptı. Ensar'ı birazdan tanıtacağım. Burada ceviz var. Heh, ceviz. Biz burada bir keresinde çakmak bulmuştuk arkadaşlar. Kötü bir şey olduğu için hemen atmıştık daha doğrusu. Yok ettik. Burada mandallar var. Öyle yani.
Fare öldürmüştük. Şurada. Burada fare öldürmüştük tam şurada. Ondan sonra fare şu mandalla şunu oraya, o fareyi öldürdüğümüz fareyi şuraya koyduk. Ben öldürmedim daha doğrusu. Yanlışlıkla yürüyorken birisi basmış herhalde. Ondan sonra buraya koyduk. 5-10 dakika sonra geldik baktık. Fare yok olmuştu. Daha doğrusu bulamamıştık onu. Burada kırk ayaklar dolaşıyor birazcık. O yüzden buraya çok yaklaşmaya korkuyorum. Neyse devam edelim. Ensar'ı tanıtacağım ve Poyraz'ı tanıtacağım. Şimdi onların yanına gidiyorum. Birazcık yoruldum. Ensar. Ensar. Burada parkımız var, kulübemiz var. Birazdan Ensar tanıtacağım ve tanıtıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Ensar, yaşını söyler misin?
8,5.
8,5 yaşında. Ve kendisi iyi futbol oynar ama çok da değil. Şutları bayağı bir kötüdür. Ay burada Poyraz var. Yaşını söyler misin?
10.
Hobilerini söyler misin?
Popüler.
Hobiler, hobiler, aktivite.
Futbol.
Başka yok mu?
Futbol. Futbol, basketbol, voleybol.
Yalan söylüyor. Basketbol oynayamıyor ama voleybol çok iyi oynar ve futbolu. Sen?
Ben futbol, voleybol.
Ayak voleybolu.
Evet, evet, ayak voleybol. Daha yok işte.
O kadarmış. Ben de oynuyor ayak voleybolunda. Kavga ediyorlar şu an. Neyse biz onlara bakmayalım. Burada çardağımız var, ışık var. Biz ışığa top attık.
Işık.
Işık eğildi bir anlık. Ondan sonra daha burada top oynamamaya karar verdik. Ben gökkuşağı deniyorken oldu o da. Bir anlık hızlı gitti top. Eğildim. <coughs> Birazcık hastayım.
Gökkuşağı bir
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi burayı göstereceğim. Burada da bir çardak var. Ona birazdan geleceğiz. Burada ağaçlar var, bahçe var. Bahçe gibi bir yer. Şurada delik var. Yeni fark ettim. Delik.
Neyse. Yılan deliği olabilir. Ben hızlıca kaçmam lazım. Arkadaşlar topumuz olsaydı biz futbol videosu çekecektik de. Topumuz olmadığı için şey çekeceğiz. Normal video. Şimdi geçelim. Burada çardak var. Çardağa ne yazmışlar? Tehlikeli ve buraya girmeyin. Tehlikeli bölge. Buraya 20 yaşındakiler geliyor. Çekirdek çitliyorlar, küfür falan ediyorlar arkadaşlar. Ondan sonra daha da bir şey yok. Burayı göstermemiş miydim bilmiyorum ama burayı da gösterelim. Burası da böyle. Şurada kanalizasyonu, hava borusu var. Burada ağaçlar var, çam ağaçları var. Kamera, el sallayın. Şaka şaka. Telefondasınız, sizi görmez zaten. Burayı ne yapmış bilmiyorum ama içinde böcek gibi bir şey var. Görebiliyor musunuz? Dokunmak da istemiyorum. Hadi kaçalım. Arkadaşlar yorumlara nerede yaşadığınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Ondan dolayı yorumlara lütfen nerede yaşadığınızı yazın. Ben Keşap şu an Keşap Fındıkkent'ten çekiyorum. Ve de bir kısmını tanıttım. 4 tane bina var ayrı ayrı. Oralar var öyle öyle. Buraya help me yazmışlar herhalde. Ondan sonra daha da bir şey yok.
Yok var.